Şimdi Erzurum deyince benim çok kıymetli dostum e, Acun Ilıcalı, e, ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Onun vasıtasıyla tanıştığımız, tanıdığımız, hatta ondan önce de tanıdığımız çok kıymetli bir büyüğümüz var aramızda. E, yirmi iki ve yirmi altıncı dönem milletvekillerimizden Acun Ilıcalı'nın amcası, Erzurumlu bir dadaş kendisi. Mustafa Ilıcalı, evet, aramızda. Ona bir alkışlarınızla sahneye alalım. Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Mehmet Bey, bu yayın akışı dışında bir durum oldu. Teşekkür ediyorum. Tüm misafirlerimizi saygılarımla selamlarken İbrahim Erkal benim kardeşimdi. Onu da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Hem Erzurum'daki etkinliklerimizde, İstanbul'da, yurt dışında çok beraber olduk. İbrahim Erkal'ı anlatacak kelimeler yetmez. Ben o kapasitede değilim. E, bu İbrahim Erkal için ne söylenebilir dediğimiz zaman adam gibi adam. Zaten zaten bütün bütün sanatçılar, Mehmet Bey bunu ifade ettiler. Ya İbrahim Erkal bizim dedi Erzurum'la da bir ilişkilendir Mustafa Hoca dedi. O sanatçı, Türkiye, dünyanın tanıdığı sanatçı ama Erzurumlu, Narmanlı. Ben de Erzurum'un vekilliğini yapmış, onun çok değerli dostu olarak ilişkilendirmek istiyorum. Erzurum'da bir Palandöken vardır. İleride inşallah kış olimpiyatlarının da merkezi olacaktır. O Palandöken'i bizlerden, siyasilerden önce o rahmetli tanıttı. Hadi sen de gel, hadi sen de gel diye. O kadar, o kadar çok Erzurum üzerinde etkisi, emeği var ki her Erzurumluyla da bütün Türkiye'de olduğu gibi bir gönül bağı var. Ben onun cenaze namazında en çok etkileyen, geliyor beni tanıyor sağ olsunlar, geliyor. Ben işte Manisa'dan geldim, ben Niğde'den geldim. Türkiye'nin her yerinden koşarak geldiler. Böyle bir güzel insan, Allah gani gani rahmet etsin. Tüm katılımcılara şahsım adına, Erzurumlar adına şükranlarımı sunuyorum. Ailesine de sağlık, afiyet, huzur içinde nice güzel seneler diliyor. Teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, bir saniye bir gitmeyin.
Bir şey söyleyeceğim o zaman. Ben bir şey eklemek istiyorum. Gitmeyin. Palan döken yastığın
Döken nasıl? Zay Allah.
evleri yığın yığın, dadaşların el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel,
Haydi gel Erzurum'a gel.
Hep birlikte, hep beraber.
Erzurum yaşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum.
Ya güzel. Ay Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Ya, sağ olun. Efendim, sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.